Merhaba sevgili boğa burçları, yükseleni boğa olan arkadaşlar. Bugün sizlerle Şubat ayı açılımı yapacağız. Bakalım ne diyoruz? Neyse halınız çıksın falınız. Bakalım şöyle. Evet arkadaşlar. Bazı şeylerde önemli kararlar alma aşamasındasınız. Bir alım satım gözüküyor arkadaşlar. Ve şöyle de bir şey var. Böyle uzun zamandır yani bir şeyler için çabalıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben hiçbir şekilde ilerleyemiyorum. Hep aynı yerimde sayıyorum. Aslında ilerliyorsunuz arkadaşlar. Yavaş olmasından dolayı ilerlemediğinizi düşünüyorsunuz. Çabalarınızın meyvesini yakın zamanda alacaksınız arkadaşlar. Kahve telvelerimiz diyor ki hayal kırıklığına uğramışsınız. Nasıl söyleyeyim, böyle insanlar sizi hayal kırıklığına uğratmış. Çok güvendiğiniz, çok benimsediğiniz, kardeş gibi gördüğünüz bazı kişilerin sizi hayal kırıklığına uğrattığını söylüyor. Hiç duymadığınız, yani böyle ondan beklemeyeceğiniz laflar işitmişsiniz. Kulağınıza gelmiş arkadaşlar. Şimdi bir şey için karar veriyorsunuz 3 kişi olarak. Bu iki kişi ayrı bir yer, bir kişi ayrı bir yer. Şöyle algılıyorum. İki kişi bir aile, bir kişi kendi başına bir birey. Bir şey üzerine toplanmışsınız. Diyorsunuz ki bunu böyle mi yapalım, şöyle mi yapalım diye bir karar alma aşamasındasınız sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar tartışmalı bir döneme giriyorsunuz partnerinizle, eşinizle, sevgilinizle diyeyim. Bu da birbirinizi anlamamanızdan, iletişim bozukluğundan kaynaklanıyor. Diyorsunuz ki bu böyle olsun. Nedense karşınızdaki kişi de tam zıttını anlayıp size üzebilecek konuşmalar yapıyor, yapmaya devam ediyor gözüküyor arkadaşlar. Aslında birazcık sizi dinlese aynı şeyden bahsettiğinizi anlayacak ama çok da dinleyen bir kişi değil karşınızdaki, öyle diyor kahve telveleriniz arkadaşlar. Sürekli kafanızda bir şeyler planlıyorsunuz, bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Böyle ileriye dönük planlar, projeler yapmaya çalışıyorsunuz. Herhalde boğa burçlarının en korktuğu şey parasız kalmak arkadaşlar. Hep böyle maddiyat üzerine kafanızda düşünceler var. Kimseye muhtaç olmayayım, kimsenin eline düşmeyeyim mantığıyla böyle hep bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Sıkılıyorsunuz. Bunu da söylüyor kahve telvelerimiz ama tekrardan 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 böyle yeni şeyler üretmeye çalışıyorsunuz sevgili arkadaşlar.
Böyle Şubat ayında çok fazla böyle hafta sonları buluşmalar, aile görüşmeleri gözüküyor arkadaşlar. Bir hastane işiniz mevcut gözüküyor. Böyle bir laboratuvar test falan yaptırabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Önü açık, kötü bir şey gözükmüyor. Herhalde midesel bir problem çekeceksiniz diyor. Kahve telvelerimiz sindirim sisteminizde problemler yaşayacağınızı söylüyor arkadaşlar. Bu aralar zaten çok sık da baş ağrılarınız mevcut gözüküyor. Öyle diyor kahve telveleri. Arkadaşlar aslında içiniz yavaş yavaş aydınlanmaya başlamış. Tabii ki çevrenizde dedikodular da mevcut sevgili arkadaşlar. Böyle topluluk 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 bir dedikodu kazanı dönüyor. Ama bu sizi fazla da etkilemiyor. Siz artık zaten bir şey karar almışsınız. İnsanlar umurumda değil. Ben kendime bakarım. Ben benimle alakalı insanlara bakarım. Gerisi çok da sorun değil demişsiniz sevgili arkadaşlar. Aydınlık bir zamana giriyorsunuz Şubat ayında. İşlerinizin kolaylaşacağı, çabalarınızın meyvelerini vereceği bir dönem olacak sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi bir yerin tadilatı, tamiratı olabilir. Şehirler arası bir seyahat yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ufak ufak telefon görüşmeleri alacaksınız. Yakın arkadaşlarınızın bazılarından size sitem dolu telefonlarda alabilirsiniz diyor kahve telvelerimiz. Benimle ilgilenmiyorsun, artık eskisi gibi konuşmuyorsun, neredesin diye sizle görüşebilirler, konuşabilirler sevgili arkadaşlar. Burası bu kadar arkadaşlar. Bir de şöyle bakacağım. Niyeyse kahvem öyle kendince bir çekmiş. Bakın. Niyetiniz neyse arkadaşlar olacak diyor telvelerimiz. Arkadaşlar dediğim gibi kararlar aşamasındasınız. Güzel şeyler gerçekleşecek. Şubat ayı verimli geçecek diyor telvelerimiz. Böyle size yakın zamanda kısa saçlı, böyle kalçası büyük bir, yani kalçası vücuduna göre büyük bir kişinin evinize geleceğini söylüyor telvelerimiz. Küçük küçük de paralar gelmesi mevcut arkadaşlar. Öyle söylüyor telveler. Bu kadar arkadaşlar. İnşallah faldan memnun kalmışsınızdır. Sürçülisan ettiysem de affola. Başka fallarda görüşmek üzere. Tüm güzellikler sizin olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.